TikTok ortamlarının en azgın, en değensiz, en dengesiz ve denyo kadınlarını sizlere tanıttığımız videolarımızı ilgiyle izlediğinizi umuyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız bugünkü TikTok manyaklarımızı izleyelim.
TikTok ortamları manyak ve toksik kadınlarla dolu. Denyosu derseniz sürüyle, psikopatı derseniz alayı zaten öyle. Geçen gün karşımıza işte şu ezik ve psikopat tip çıktı. Saçma sapan bir şeyler anlatıp duruyor. Bu videoyu aldık, yapay zekaya izlettik ve bu sorunlu kadının anlattığı şeylerden yola çıkarak bir analiz yapmasını istedik. Şimdi size yapay zekanın bu kadın hakkındaki analizini veriyoruz. Eğer bu kadının yaptığı videonun tamamını kendiniz izlemek isterseniz onu da bu videonun geri kalan kısmında bulacaksınız.
Sosyal medyada bir ilişki hikayesinde denk geldiğinizde genelde sadece bir tarafı dinleriz, değil mi? Peki ya madalyonun bir de diğer yüzü varsa ve o diğer yüz duyduğumuz bütün o anlatıyı tamamen tepetaklak ediyorsa, işte bugün viral olan tam da böyle bir hikayeyi ve onu bambaşka bir gözle yorumlayan o eleştirel analize mercek altına alıyoruz. Her şey bu cümlede gizli aslında. Bunun için onu hiçbir zaman affetmedim ama ayrılmadım da. Bu ifade kendi içindeki çelişkiyle aslında birazdan dinleyeceğimiz bütün o karmaşık hikayenin bir özeti gibi. Şimdi hikayeyi ilk olarak bize anlatan genç bir kadın var. Eski erkek arkadaşlarıyla yaşadığı bir dizi acı dolu tecrübeyi paylaşıyor ve bunları hep kendi sadakatinin bir sınavı olarak görüyor. İlk olay bir arkadaşının doğum günü partisiyle başlıyor. Kadın o gece biraz fazla içiyor ve sonra bir bakıyor ki telefonu, cüzdanı, anahtarları hepsi kayıp. Gözünü bir arkadaşının evinde açıyor. Onun için en can alıcı nokta da burası. En savunmasız olduğu, yardıma en çok ihtiyaç duyduğu o anda erkek arkadaşı yanında olmak yerine ona öfkeleniyor. İşte bunu asla affedemeyeceği bir ihanet olarak görüyor.
Bir başka anı, kuaförden yeni çıkmış, kendini harika hissediyor, özgüveni tavan yapmış. Ama erkek arkadaşı ne yapıyor? Şaka olsun diye onu bir erkek ünlüye benzetiyor. Tabii kadının bütün morali yerle bir oluyor.
Ve son bomba. İlişkinin daha çok başlarındalar, o en güzel zamanları. Erkek arkadaşının telefonunu karıştırıyor ve ne görsün? Eski sevgilisinin kaydedilmiş fotoğrafları. Şimdi bu anlatılanlar gerçekten dokunaklı, duygu yüklü ama internette dinlediğimiz her hikayede olduğu gibi sormamız lazım. Acaba madalyonun bir de diğer yüzü olabilir mi? Farklı bir bakış açısı her şeyi değiştirebilir mi? İşte tam bu noktada devreye bambaşka bir bakış açısı giriyor. Bir yorumcu bu anlatılanların hepsini alıyor ve adeta bir dedektif gibi incelemeye başlıyor. Olayları bambaşka bir çerçeveye oturtuyor. Bu analizin temel tezi şu. Acaba hikayeyi anlatan kadın gerçekten masum bir kurban mı? Yoksa anlattığı o dramatik olayların yaşanmasında kendisinin de bir payı olabilir mi? Hatta belki de bu dramanın merkezinde o vardır.
Hadi gelin şimdi bu iki farklı anlatıyı karşı karşıya koyalım. Bakalım aynı olaylar iki farklı mercekten nasıl görünüyor? Bakın burası çok ilginç. Bir tarafta terk edildim, yalnız bırakıldım diyen bir kadın var. Diğer taraftaysa analiz soruyor. Peki bütün gece haber alınamayan ve başka bir erkeğin evinde sabahlayan birine partnerinin endişeyle karışık öfke duyması o kadar da haksız mı? Aynı olay, iki bambaşka gerçeklik. Analizin burada işaret ettiği şey çok daha derin. Mesele o kötü şakanın kendisi değil. Asıl mesele bu olayın nasıl kullanıldığı. Yani bak bana nasıl haksızlık yapıldı demek ve ilişkideki mağdur konumunu sağlamlaştırmak için bir koz olarak kullanılıyor. Burada da odak noktası bir anda değişiyor. Önemli olan telefonda ne bulduğu değil, neden oraya baktığı. Analiz diyor ki, ilişki zaten telefon karıştırma gibi sağlıksız bir evreye girmiş ve kadın kendisi de itiraf ediyor, adeta üzülecek bir şey bulmak için özel olarak gizli dosyalara bakmış. Ve analize göre bunlar öyle tek seferlik birbirinden bağımsız olaylar falan değil. Hayır, tam tersi. Hepsi belli bir düzen içinde sürekli tekrar eden bir döngünün parçaları. Peki ne bu döngü? İşte analistin ortaya koyduğu o dört adımlı meşhur döngü. Önce sorunlu bir davranış sergileniyor. Partner buna genellikle haklı olarak tepki veriyor. Sonra bu tepki bana kötü davranıyor diye yeniden paketleniyor ve son dokunuş, ama ben yine de onu terk etmedim diyerek bu durum bir erdem gibi sunuluyor ve döngü başa sarıyor. Peki tüm bunları neden konuşuyoruz? Bu hikaye neden bu kadar önemli? Çünkü analiz bu tek bir örnek üzerinden yola çıkarak aslında hepimizin modern ilişkilerde karşılaşabileceği tehlike sinyalleri hakkında çok önemli dersler sunuyor. İlk olarak kadınlara yönelik notlara bakalım. Analiz diyor ki bu tür kaotik, sürekli drama dolu bir ilişkiye tutunmayı sadakat sanmayın, bu aslında bağımlılık olabilir. Ve o meşhur cümle, affetmedim ama ayrılmadım, aslında zehirli bir dinamiğin en net işareti. Eğer her ilişkiniz benzer dramalarla bitiyorsa, belki de ortak payda sizsinizdir. Ve son olarak bu tür hikayeleri internette anlatmak iyileşmek için değil, çoğu zaman sadece başkalarından onay almak içindir.
Gelelim erkeklere yönelik uyarılara. Eğer bir partnerin sürekli eski sevgililerim hep toksikti diye bir geçmişi varsa dikkatli olmakta fayda var. Bitmek bilmeyen drama en büyük tehlike işaretlerinden biri. Hatırlamıyorum cevabı genelde bir sebep değil, bir bahanedir. Ve unutmayın, telefonunuzu sürekli kontrol etmek isteyen biri size güvenmiyor, sizi kontrol etmeye çalışıyordur.
Ama bakın, günün sonunda amaç parmakla birini gösterip suçlu bu demek değil. Asıl mesele bu hikayenin altında yatan ve aslında pek çok insanın hayatında bir şekilde tecrübe ettiği çok daha temel bir sorunu anlamak.
Ve analiz bu temel soruna bir isim koyuyor. Bağımlı ilişki. Yani bir tarafın sağlıksız davranışlarına diğer tarafın sürekli olanak sağladığı bir dinamik. Bu hikayedeki karşılığı ise şu. O sürekli kaos ve drama ihtiyacını aşk ve tutku sanmak. O kargaşanın kendisi bir bağımlılığa dönüşüyor. Bu da bizi analistin o sarsıcı sonucuna getiriyor. Eğer hayatınızda sürekli toksik insanlarla karşılaşıyorsanız belki de sorun hep başkalarında değildir. Belki de bir durup aynaya bakma zamanı gelmiştir.
Biz de bu bölümü tam da bu soruyla bitirmek istiyoruz. Bu sadece o hikayedeki kadının sorunu değil, hepimizin kendine sorması gereken bir soru. Eğer girdiğiniz her ilişkide dönüp dolaşıp aynı sorunları yaşıyorsanız, artık bir durup düşünmenin vakti gelmemiş midir?
Eski sevgilimin yaptıkları e, ve ayrılmadıklarım diye bir video çekmiştim. E, o videonun part ikisi, part üçü, part dördü falan olur arkadaşlar, o kadar <laughs> söyleyeyim. Şimdi bir partını daha anlatayım. Benim yakın bir arkadaşımın doğum günü vardı. Her neyse işte doğum gününe gittim. Onu da davet etmiştim. Gelmek istemedi. İşte arkadaşlarıyla vakit geçirmek istedi falan. Neyse ben gittim. Ee, onunla buluşacaktık çıkışta. Biraz fazla kaçırmışım. Hatırlamıyorum gecenin bir kısmını. Ve uyandığımda arkadaşımın evindeydim. İşte daha sonra ona da yazdım mazdım hani cevap yok sabah uyandığımda. Ben de evine gittim oradan direkt. Çünkü cüzdanımı, telefonumu vesaire de kaybetmiştim ben o dönemde. Gece kaybetmişim yani. Bir taraftan hani anahtarım yok, cüzdanım yok, telefonumun şarjı çok az falan derken ondan sonra neyse gittim, evde yok. Annesi açtı kapıyı. Sen dedi bekle hani gelir yani ben siz beraber olacaksın sanıyordum gece dedi. Gelmedi o yüzden dedi anne. Ben de diyorum bu nerede yani hani biz de buluşmadık, arkadaşları da gitmişti yanından en son. Mesaj atıyorum, geliyorum dedi. Neredeydin? İşte seni beklediğim vardı, uyuyakaldım. Sabaha kadar orada oturdum. Yani yediniz mi? Yemediniz de ben yemiştim yani o zaman. Sonra e, işte geldi falan böyle sinirli e, bir şekilde benimle konuşmadı, kavga ettik falan böyle. Sonra ben orayı terk ettim. E, dışarı çıktım. Bir tane şeyden bir milyoncu gibi bir yere girip onlardan şarj aleti istedim. Telefonumu orada şarj ettim. Daha sonra Akbil uygulamasını da açamıyordum. Çünkü param da yoktu. Para da atamıyordum oraya. Ee, o yüzden birilerine Akbil bastırıp eve geldim. Ee, kapım kilitli, anahtarım olmadığı için sağ olsun kapıcımız kapımı açmaya çalıştı. Kapımı açtı, eve girdim. Daha sonra cüzdanı arama serüvenine devam ettim. Buna rağmen hiçbirinde yanımda olmadı ve ben bütün yol boyunca ağlamıştım yani. Hayatımda İstanbul'da kendimi en yalnız hissettiğim gündü. Ee, Bunun için onu hiçbir zaman affetmedim ama ayrılmadım da. İnanamazsın. Ayrılmadım ya. Bu oldu, ayrılmadım. Set bir story daha var. Şöyle e, ben işte bir dönem saçımı sarı kullanıyordum. E, sonra tekrar kendi rengine döndürmüştüm falan. Yine tekrar sarı yapmak istedim. İşte kuaföre gittim. Saçımı boyattım falan. Çok iyi hissediyorum. İşte kestirdim bilmem ne. Böyle hani öyle bir değişikliğe ihtiyacınız olur ya bazen dönemsel. O dönemden geçiyorum. Neyse çok güzel hissediyorum falan böyle işte. Ama fotoğrafını da atmadım onu. Hani yarın görürsün işte sürpriz olacak sana falan böyleyim. Sonra ya ertesi gün buluştuk. İşte beni gördü falan. Ben hani böyle güzel bir tepki bekliyorum. Böyle hani yani güzel bir tepki bekliyorsun. Yani neden kötü bir tepki olsun ki? Saçım kötü olmuş olsa bile bu arada hani insanın modunu düşürmemek için bunu söylemezsin. Bana şey demişti. E, şu bir tane roman e, şarkıcı vardı ya. İsmi neydi? Google'dan baktım da adına. Tarık Mengüç'e benzemişsin demişti bana. Ama yani yaşadığım üzüntüyü size anlatamam. Çünkü yani aynaya bakıyorum, saçımı beğeniyorum, kendimi çok beğeniyorum falan ve çok hevesliyim böyle. Hani yani şeyim hani yükseğim böyle, anladınız mı? Ve bana şey dedi, bu ne ya Tarık Mengüç'e benzemişsin dedi, güldü. Yani ona rağmen ayrılmamıştım. Bir gün üniversitedeyken işte bir erkek arkadaşım var o zamanlar. Ee, okul çıkışı işte buluşacağız, bir şeyler yapacağız falan. Neyse buluştuk, oturuyoruz falan, işte benim tırnaklarımı gördü, böyle ojelerimi gördü. Bu ojeler ne dedi bana. Ondan sonra nasıl yani dedim. Kimin için sürüyorsun sen bunları da? Ama bir anda böyle sinirlendi. Herkes bize bakıyor falan böyle. Nasıl yani dedim, kendim için sürüyorum. Nasıl yani kimin için derken falan dedim. Böyle hani soruyu da anlamazsın ya, o kadar saçma ki çünkü. Ondan sonra sen dedi kimin için dedi süsleniyorsun dedi. Bu dedi ne biçim tırnak dedi. Hemen bunları sileceksin, bir daha istemiyorum falan. Bu arada mühendislik okuyordum ben. Hani orada çok erkek var ya, kıskanıyormuş ama hani kıskanmayı ifade ediş şekline gel ama. Sakın dedi bir daha şey yapmayacaksın dedi. Makyaj da yapmayacaksın dedi. Saçını toplayıp pijamayla gideceksin. Ama hani dün normal alan bir adamın işte bugün bunları söylemesi çok garip gelmişti. Muhtemelen ayrılayım diye bunları söylemişti. Hani birini rahatsız edince ayrılır ya sizden normalde. Normal insanlarda. İşte ben bunda da ayrılmamıştım mesela. Hani ayrılayım diye yapmıştım muhtemelen bunu ama ayrılmamıştım yani. Tamam sürmem demiştim ve sürmemiştim. Tam on onluk bir tane daha var. Ee, bunu da bir önceki videoma yorum atan e, bir kız sayesinde aydınlandım. Aa bende de vardı böyle bir şey diye. Ee, işte bu eski erkek arkadaşımla e, yemek yiyoruz. Çok güzel işte bir sofra falan böyle. Hani vakit geçiriyoruz. Ee, şey böyle hani sevgililiğimizin daha ikinci, üçüncü ayı falan, çok yeniyiz böyle falan.
Ondan sonra neyse işte hani birbirimize güven aşılamak adına hani herkes birbirinin telefonunu karıştırabilir gibi bir şey oldu. Bir konuşma oldu böyle. Neyse ben verdim onu. Benimkini karıştırdım, araştırdı falan. Ondan sonra sıra bana geldi. Tabii şimdi ben normalde hani girip basic şeylere bakmadığım için ben dedim ki e, Apple'daki dosyalara gireceğim. Hani e, oraya bakacağım. Ne kaydetmiş, ne yok bilmem ne. Hani çünkü insanlar eski fotoğrafları da oraya atabiliyor ya. Ondan sonra girdim. Abi girmez olaydım. Eski sevgilisiyle fotoğrafları, eski sevgilisinin annesiyle tanıştığıyla ilgili o günün fotoğrafları, bunların hep beraber gezdiği fotoğraflar, resimler, birbirlerine attığı selfie'ler, her şey orada ama ben böyle kaldım, şok. Çocuk da böyle titriyor, tamam mı? Hani e, o da muhtemelen kötü hissetti yani, beklemiyordu herhalde benim oraya bakacağımı. Sonra telefonu elimden çekti. <clears throat> Dedim ki ver. Yani niye çekiyorsun, ver. Zaten gördüm yani. Ondan sonra neyse ben hepsine baktım. Dedim ki bunlar niye duruyor? Ya dedi ki ben de telefon değiştirirken de de e, hani bunları buraya otomatik atmış dedi. Hani kaydedilenler olarak dosyaları otomatik atmış. Benim dedi bunlardan haberim bile yoktu. Yani burada olduğunu bile bilmiyordum falan dedi. Silerim istersen falan dedi. Tamam dedim, sil o zaman yani. Tamam silerim merak etme dedi. Telefonu öyle koymuştu. Silmemişti galiba ama sonradan sildi ama hani o, o an mesela gördüm yani ben onu, hani senin üçüncü ayda bir sevgilin var ve fotoğraflar hala duruyor ve ben bunu görüyorum. Hani mesela ayrılınacak bir şey bu. Ona rağmen ayrılmamıştım mesela.
Videoyu beğen, abone ol kanala. Mal T V, Mal T V, burada keyfin yerinde.